Abi ya.
Girdim Batu. Var mı da adam?
Var var.
Varmış.
Solda. Sesi duymadın mı?
Oğlum yerini söylesene.
Mert ölünce yer söyle harbi. Niye söylemiyorsun?
Görmedim ki adamı vurdun oğlum. Nereden?
Ama ses duyuluyordu beyler ya. Kulaklık yok mu sizde? Hayır. At bana onu.
Oğlum bir kişi kaldı falan diyeyim. Ben göremiyorum. Ekran çok büyük. Adam bize sıkıyor. Kafayı yemiş ya.
Abi ben vuramayınca ne yapayım kanka, depresyona girdim.
<laughs> Ben iki kişi vurmuşum, yeter.
Gösterme Alperen, çok gösteriyorsun. Pusman lazım. CT'sin sen. Bak konumun çok kötü. Gel benim olduğum yerde dur. Ya da o kapının arkasında dur. Öyle bir duruş yok yani. Long flash geldi, gösterme.
Geliyorlar valla.
Flashlayacağım şimdi. Çık. Çıkma dur. Shift kullan. Shift kullan. Ses verme.
Az bir olmaz lan.
Abi lagını vuracağım ya.
Bitti.
Tam çatışma çatışma geri dön. Short'tan girmeye çalışacaklar.
Short var, short. Short girecekler. İki tane mid var.
Ben short'ta bekliyorum.
Long girdi. <laughs> Ulan Alperen. Oh tara.
Ya nasıl ölmez bu adam ya?
<laughs>
O televizyonu çıkar.
Ne yaptık oğlum, sıkıyoruz ölmüyor ya. Allah Allah.
Drop yapabilirim Batuhan.
Yap.
Biri benimle longa gelsin, operasyon yapacağım longta.
Bak sağ olasın. <laughs> Seni yapacağın operasyon mu?
Hala yapamadım amına koyayım. Negev alacağım vallahi.
Eskiyle sıkıyor ortaya.
Negev var, çekil.
Beyler adamlar camp yapıyor. Saldırmayın, geç çıktılar.
Oğlum biz de camp yapıyoruz ama olmuyor işte.
Biz camp yapamıyoruz abi, yaptığımızı zannediyoruz. T'den mi vurdu o seni? Nereden vurdu?
T-Base.
Adama ben de kafa vurdum ama Deagle'ı var diye ben öldüm abi.
B'yi bıraktım ha. B'yi bıraktım beyler.
Şşş. Long dolaşıyorum beyler sessizce.
Valorant ne demek?
Flash'ı ben attım.
Long temiz abi, adamlar B'ye gitmiş, B'ye gitmiş. Rush go, ananı satayım. T-base gitmeyin. T-base, T-base.
<laughs>
Batu bekle, soldan gelecek bir tane.
T-Base'e dikkat et ha.
O ben değilim oğlum.
He.
<laughs> Harika flash.
Alp
Lavuğun bir kili var amına koyayım. Bir kili var, bir kili var amına.
arkandan gelecek Alp.
Bir kili var amına koyayım.
Kardeşim denemek lazım.
Kanka o flash'ı var ya, hayatım boyunca atabileceğini zannetmiyorum.
Adamı bir kili var diye kendini çok farklı sanki.
Laçın attığım bombayı demin gördüm lan. <laughs>
O flash'ı bana öğretmen lazım.
Gel öğretim kanka. Beynini kullanmaman lazım ama.
Kanka zaten o her zaman yaptığım iş.
İyi la, bir el kazandık gene.
Ya oğlum her geçişimde vuruyor bu ibneler ya.
Bu ne abi, adamlar nasıl vuruyor ya?
Oğlum gidip ölüyorsunuz aptal aptal, gitmeyin lan. Adamlar T-Base'de mide sıkıyor, göstermeyin.
Mahmut öleceksin oğlum.
Oo Mahmut daha yapma Mahmut, şımarma, tamam mı? Yeter o kadar. Bak ben B'yi tutuyorum beyler. Tamam bu el bizde.
Helal.
T-Base'de adam var büyük ihtimalle, dikkatli oynayın.
<laughs> Headshot attığıma göre bu oyun bizde amına koyayım.
Mahmut dönüyorum, oyalı onu.
Alp adam geliyor Alp.
Harikasın. Long'da son kişi.
40 vurmuşum.
Evet longda.
Test doğrusu.
Dedim abi ben headshot atabilirsem oyunu kazanmışızdır ya.
Mahmut al AP'yi, sen güzel oynadın diğer el.
Aa, AP almış lan.
Beyler nereye dağılıyoruz şimdi?
Batuhan, Batuhan.
Ben long'a gideceğim, yine bir Negev ile bir şeyler
Son
Ben middeyim.
deneyeceğim.
hele.
Mahmut midde, tamam ben long döndüm.
Devam et. Aha B geliyorlar galiba, flash edin.
Ben dönüyorum. Sen de Alperen. Dön hızlı, dön hızlı, dön hızlı, dön hızlı.
Çok.
Lower var, lower.
Oğlum B
Flashlıyorum Batu. Girme. Gir. Koyayım.
Bak bak adamlar sniper'la içi uf.
Bir kişi daha var.
Lan şimdi mi söylüyorsun? <laughs>
Nerede?
<laughs> Düz gitti barda.
Köşede. Bombanın kurulduğu yerdeydi.
Baba <laughs> USB ile geziyor ya. Tara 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 tara.
Molotof at hızlıca.
Hayır.
A'ya gitti o, A'ya.
Lan niye bırakıyorsun?
Adamı görmedim. Dönüp arabayı tarayacaktım da.
Ulan görmediğin adama niye sıkmaya çalışıyorsun?
Ne? <laughs>
Burada.
Beyler gelin B'den rushlayalım gel. Canazon'un aynen. Long geldi iki kişi. Biri geçti, biri geçti, biri solda.
Long geçti, long geçti, arkalarındayım.
Biri solda. Mert arkana atlayacak adam. Gösterme, gösterme.
Nasıl görmüyor ya?
Kes.
Ya anne bir dur ya.
<laughs> Beyler tamam, al bombayı. B'ye gidin, ben midden geçenleri sayıyorum. T-Base geliyor. Tünel. İkisi de geliyor. Geliyor. Harika.
Çok iyi.
Kazandığımız son eldi. Team.
Geldiler mi?
Test doğrusu.
Bir tane mid var.
Ne yapıyorsun Alperen, moralimi bozuyorsun.
Helal.
O helal helal.
AKM
Oğlum Bizon, P90 bu silahları bana soracak. Mid var beyler, mid var.
ile yapıyor.
Sokacağım lagını ha.
Geliyor geliyor.
Sessiz sessiz.
<laughs> Çiftle gel. Çiftle geldi. Üstüme çık, çık şuraya. Hızlı oyna.
<laughs>
Bomba. 3 mü ne?
Oğlum kundakçı oldun lan, kundakçı oldun.